Ne demek müsaade etmiyoruz? Burada çekildi. Bunların hepsinin resmi çekildi. Küfür yok, hakaret yok. Biz burada anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Pankartım açık abi benim. Sizin bu yaptığınız kanuna aykırı. Ben kanunsuz bir şey yapmıyorum. Ama polis şu an kanunsuz bir şey yapıyor. Yani bugün karşıda, şu an orada devletin hakimleri, savcıları varken... Ya bir saniye, bir saniye beyefendi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya ben sesleneceğim arkadaşlar. Ya sesleneceğim, bir bırakır mısınız? Sen bana dokunma ya. Lütfen, lütfen, hayır. Gitmeyeceğim.
Tuba alın, Tuba alın.
Hayır, lütfen. Ya saçma.
Tuba alın.
Bir tane laf söylemedik.
Eda'yı götürdüler mi?
Götürün abi.